Ve bir İstanbul gezisinden daha merhaba. Böyle İstanbul'u yavaş yavaş keşfediyoruz. Hiç acelem yok çünkü uzun yıllardır İstanbul'dayım ve İstanbul'da da kalmaya devam edeceğim. Bu nedenle böyle zaman buldukça, fırsat buldukça İstanbul'un her yerini, özellikle tarihi yerlerini gezmeye ve tanıtmaya çalışacağım. Peki şu anda neredeyim? Görüyorsunuzdur, Gülhane Parkı'ndayım. Burası tarihi bir park. Hem bizim tarihimiz için önemli hem de bugün görüntüsüyle gerçekten muazzam bir yer. Ben de burayı adımlayacağım ve adımladıkça da hem sizlere burayı göstermeye hem de tanıtmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden böyle bir temennide bulunmak istiyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi burası tarihi bir park. Aslında burası yirminci yüzyılın başlarına kadar Topkapı Sarayı'na bağlı bir bahçe. Yani padişah ve ailesinin gezebildiği bir yer. Ama daha sonra yirminci yüzyılın başlarında, yani bin dokuz yüzlerin başında burası halka açılıyor ve park halinde düzenleniyor. Çok da güzel oluyor çünkü hem tarihi bir yer olması hem de İstanbul'un içerisinde böyle yeşilin olması ve halka açık olması da gerçekten ayrı bir güzellik. Buranın en tarihi özelliklerinden bir tanesi Tanzimat Fermanı'nın bin sekiz yüz otuz dokuz yılında burada ilan edilmesi. Bildiğiniz gibi Tanzimat Fermanı aslında hukuksal anlamda, böyle demokrasi anlamında Osmanlı'daki ilk adımlardan bir tanesi. Ve bunun da bu bahçede, yani bu Gülhane Parkı'nın ilan edilmiş olması burayı ayrıca önemli kılmakta. Yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltıyor olabilir, Mustafa Reşit Paşa tarafından ferman burada halka ilan ediliyor. Ve şu anda bu tarihi yeri adımlıyorum. Gülhane Parkı tarihi anlamda sadece bu yönüyle mi ön plana çıkıyor? Hayır. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşının böyle yürütülüp denize, yani Sarayburnu'na götürüldüğü yerde tam olarak burası. Aynı zamanda hemen girişte bir Atatürk heykeli var. O da Türkiye'de yapılmış ilk Atatürk heykeli. Şimdi oraya doğru yürüyelim. Ama tekrar söylüyorum, şu yürüyüş alanı var ya arkamda gördüğünüz. İşte Atatürk'ün naaşı buradan yürütülüyor. Sarayburnu'ndan Yavuz Zırhlısı'na götürülüyor. Bu bakımdan da yine önemli bir nokta Gülhane Parkı. Bitti mi? Kesinlikle hayır. Aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bildiğiniz gibi Latin alfabesine geçiş var. Bir harf inkılabı yapılıyor ve Atatürk işte bu Gülhane Parkı'nda halkı etrafında toplayarak Latin alfabesini halka anlatıyor, tanıtıyor, öğretiyor. Bu bakımdan da yine Gülhane Parkı önemli. Yani sonuç itibariyle Gülhane Parkı gerçekten tarihi anlamda çok ama çok önemli bir yere sahip. Peki neden burası Gülhane?
Tam bilmiyorum ama şöyle söyleniyor. Burada güllü tatlılar yapılıyormuş. Bundan dolayı yani üretim tesislerinin burada olmasından kaynaklı olarak buraya böyle bir isim verilmiş. Bu arada Kasım'dayız ve atamızı saygıyla, minnetle anıyoruz. Şimdi ilkokul çocuklarını görüyorum. Kafile olarak buraya gelmişler. Benim çocukluk anılarımda da buranın önemli bir yeri var. Çünkü okul gezisi yapardık biz bu taraflara doğru. Böyle yine buradaki öğrenciler gibi bu şekilde geçerdik. Şimdi bu çocukları görünce bu çocukluk anılarımı bir kez daha yaşamış oldum. Canım, kafileyi kaybetme, kaybolursun. Az önce de belirttiğim gibi bu cadde Atatürk'ün naaşının taşındığı ve Sarayburnu'na getirildiği yer. Bu bakımdan da anlamlı bir zamana denk gelmiş oldu benim açımdan. Biraz da şöyle parkın yapısından bahsedeyim. Şöyle ortada ağaçlıklı bir yol var. Bu ana yürüyüş yolu. Ama şöyle kenarlarda tabii ki yan yollar var, alanlar var. Oldukça geniş. Yanlış bilmiyorsam yüz altmış yüz yetmiş dönümlük bir alan burası. Özellikle yaz dönemlerinde tabii bu ana cadde çok daha kalabalık oluyor. Şimdi hava biraz daha serin olduğu için e, tenha ama bakın sonbaharın o güzel görüntüsü buralara da uğramış. Şu anda dediğim gibi havanın biraz serin olmasından kaynaklı olarak çok fazla insan görmüyorum. Sadece bol bol şu doğanın, şu kuşların, şu canlıların sesini duyuyorum. Gerçekten inanılmaz yani. İstanbul'un ortasında her taraf böyle betonlarla çevrilmişken böyle bir alanın olması ayrı bir mutluluk verici. Gülhane Parkı'na geldiğinizde e, bence buraya bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Ya ben bir gün ne yapacağım ki burada demeyin. Şuraya gelip oturup sohbet edip arkadaşlarınızla yürüyüş yapıp şu doğanın keyfini çıkarmak, aynı zamanda da tarihini özümsemek gerçekten harika olur. Şimdi ana yoldan ayrılıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle iç taraflarda çok daha başka görüntüler olabiliyor. Kafe var. Ee, büyük bir çoğunlukla Beltur tarafından, yani belediye tarafından işletiliyor. Yine bahçedeki düzenlemeler de gerçekten oldukça göz alıcı.
Şu ağaçlı olan yol bayağı uzun, geniş. Şimdi Sarayburnu'na doğru yürümeye devam ediyorum. Sağ tarafımda da tabii ki Topkapı Sarayı. Videonun başında da belirtmiştim. Gülhane Parkı aslında Topkapı Sarayı'nın bir bahçesi. Yani padişah ve ailesine ait. Daha sonradan park olarak halka açılmış. Tabii güllerin kendisi olmasa da simgesel anlamda gülün resimleri burada. Sultanahmet tarafından giriş yapmıştık ve şimdi Sarayburnu'ndaki giriş noktasına geldik. Nereden girerseniz tabii ki orası giriş, diğer taraf çıkış oluyor. Şöyle uzunca bir yol var. Yukarıya doğru da şu parkın iç kısımları mevcut. Evet, çıkışa kadar geldim ama Sarayburnu'nda Atatürk anıtının olduğu yerde çalışma varmış. Bu nedenle göremiyormuşuz. Ben tekrar geldiğim yöne doğru yürüyorum. Keşke orayı da çekebilseydim, görebilseydim. Aynı zamanda sizlere de gösterebilseydim. Şu şekilde tekrar geldiğim yerdeki göremediğim, atladığım güzellikleri göstermeye devam ediyorum. Çok güzel görünmüyor mu? Gerçekten yürüyüş yolu harika. Belki bunu birkaç kez tekrar etmiş olabilirim ama benim çok hoşuma gitti nedense. Çok seviyorum böyle yerleri. Özellikle dediğim gibi tarihi bir noktasının olması, tarihi bir yönünün olması, sol tarafında da hemen Topkapı Sarayı'nın olması, sağ tarafında da tabii ki deniz var. Burayı harika kılıyor. Şu gördüğünüz muhteşem görüntü de saraya ait. Benim tahminim odur ki orası harem bölümü olabilir. Çünkü fazlasıyla güzel bir manzarası var ve fazlasıyla güzel. Sonbaharın her zaman böyle ayrı bir güzelliği olur. Özellikle böyle muhteşem bir yerdeyseniz ve mevsimlerden de sonbaharsa ortaya böyle muhteşem görüntüler çıkıyor. Ve aynı zamanda da tarihi görüntüler.
Şimdi size muhteşem bir bilgi daha. Bakın şu hemen üstte kalan iki tane yapı var. Şu İstanbul Arkeoloji Müzesi Osman Hamdi Bey tarafından çizilmiş ve yaptırılmış. Şu ise Çinli Köşk. Bu da Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış bir köşk. İstanbul'un hemen fethinden sonra. Gülhane Parkı'nda bu iki yapıyı böyle arkadan aşağıdan görebiliyorsunuz. Tabii ben daha önceden gezmiştim. Kesinlikle İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni gezmelisiniz. Muazzam. Daha fazlasına gerek yok. Bayılacaksınız. Eğer tarihe merakınız varsa da benim gibi hayranlıkla her zaman bahsedeceksiniz. Bu arada yalnız tamam şurası muhteşem ama şu görüntüye de bakar mısınız? Daha ne olsun ya. Vallahi bayıldım ben buraya. Çinli Köşkü gezmiştim. Gerçekten muazzamdı ama arkasından da yani şu aşağıdan Gülhane Parkı'ndan da oldukça güzel görünüyor. Bilmiyordum yani böyle aşağı kadar da yapının devam ettiğini. Buraya gelmekle çok iyi yapmışım. Evet, tam da bahsetmişken Osman Hamdi Bey. Bu adama bayılıyorum. Buraya gelmeden önce internette birazcık araştırma yapmıştım. Aşık Veysel'in heykeli de var diyorlardı. Şimdi de bu heykelin önünden geçiyorum.
لا لا، اللي بده يسافر وينتصر ما ياخدش معاه ولا.
Evet, bu videoda sizlere Gülhane Parkı'nı göstermeye, tanıtmaya çalıştım. Ben inanılmaz keyif aldım ve ilk fırsatta böyle geniş bir zaman ayıracağım. Yani bir gün boyunca gelip burada vakit geçirmek istiyorum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Gülhane Parkı'na gelmelisiniz. Burayı adımlamalısınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.